Hadi abla yetiş.
Tamam Nisa, geliyorum, arkandayım.
Seni bekliyorum abla.
Ne yapayım, elimde değil, hızlı hareket ediyorum.
Abla bu ses ne?
Nisa koridordan geliyor.
Merak ettim, bakacağım.
Ne oluyor ya?
Abla.
Nisa ne oldu?
Yok artık. Squid Game bebeği.
Squid Game bebeği mi?
Anam. Abla Squid Game bebeği geldi.
Eyvah.
Abla ne yapacağız?
Nisa kapıyı ört.
Tamam.
Tabletim nerede? Heh.
Tabletim.
Nisa oyunu kapat.
Kapatmaya çalışıyorum.
Kapanmıyor bu.
Abla oyun donmuş, kapanmıyor.
Nisa geldi.
Geldi mi?
Ana kapıyı açıyor.
Ama o içeri giriyor.
Nisa ne istiyor bu ya?
Ne bileyim ben ya, ne güzel tablet oynuyorduk.
Aha Nisa kapı açıldı.
İçeri mi girecek bu?
Nisa herhalde içeri girecek.
Aa, kapı açıldı.
Kapı açıldı, kimse yok.
He, kapının önündeki. Kim o ya?
Ne bileyim ben, kimse görünmüyor.
Aa, kapının arkasında biri var.
Kim o Nisa, görebiliyor musun?
Şimdi göreceğim kim olduğunu.
Nisa kim o?
Ne oluyor ya? Yok artık.
Nisa bunlar ne?
Bir sürü sürpriz yumurta.
Bunları niye attı?
Sürpriz yumurta.
Hayır Nisa alma.
4 tane.
Nisa hayır.
Ben birini yiyeceğim.
Hayır Nisa yeme.
Ya ne olacak ki ya?
Aa açıyor ya.
Niye bu açılmıyor?
Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu.
Heh, açıldı.
Squid Game'in olduğu yerden geldi ya.
Bir şey olmaz ya.
Açtı ya. Nisa sakın yeme.
Aa, pony çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim.
Eyvah yiyecek.
Yiyeceğim yiyeceğim abla ya.
Yedi ya.
Çok güzel. He? Bana bir şey oluyor.
Aa.
Ne oluyor ya?
Ben sana yeme demedim mi Nisa?
Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana?
Nisa Squid Game bebeği oldun.
Ne oldu ya bana?
Ne yapıyorsun Nisa, yerinde duramıyorsun.
Abla şekeri yiyince böyle oldum.
Ben sana yeme demedim mi?
Abla beni geri düzelt.
Nasıl düzelteceğiz seni?
Nasıl düzeleceğim?
Nisa dur, düzelteceğim seni. Aa, burada bir şifre var. Nisa bir şey buldum galiba.
Abla ne buldun?
Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre.
Abla ne şifresi?
2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım.
Abla AVM'de ne yapacağız?
Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım.
Abla gidelim o zaman, beni eski halime çevir.
Tamam Nisa, arabayla götüreceğim seni, gel.
Tamam. Beni de beklesene ya.
Hadi Nisa gel beni takip et.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nisa sen beni burada bekle, ben birazdan geleceğim.
Tamam abla. İnşallah çabuk gelir ya.
Geliyorum Nisa. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtaların oraya gideyim.
Burada şeker yok. Bunların hepsi çay. Bunlar ben istemiyorum. Şu tarafa gideyim en iyisi.
Burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya?
Of ya, gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır, ben hiç göre değil. Aa, orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır, bu da tek gitmez. Başka bir şey yok ki.
Burada da içecekler var. Nerede ki bu sürpriz yumurta ya?
Aa, cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa, ablam bulurum belki.
Burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya?
Aa, bakalım burada ne varmış. Aa, çikolatalar var. Yok ya, ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa, şurada bir çocuk var, belki benimle oynar.
Aa, burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz yumurta yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil.
Aa, burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada.
Sürpriz yumurta bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Aman boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada değil. Yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. <gasps> Sürpriz yumurta.
Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım.
Nisa, sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum.
Abla burada mısın? Ben buradayım, seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede. Aa, ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya.
Nisa, Nisa, sürpriz yumurtayı buldum bak.
Ver abla, yiyecek mi bunu?
Evet diyorsun, şifreyi söylüyorsun.
Yedim abla.
Şimdi bu şifreyi söyle.
2, 6, 5, 8. Of be düzeldim.
Ah be Nisa.
Abla gelmişken hadi biraz alışveriş yapalım.
Evet hadi.
Abla beni nasıl kurtardın ya, harikaydın.
Bekle dediğim yerde neden beklemedin?
Abla bir sürü çocuk geldi ya, kaçtım. Aa, abla bana bunu al, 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 bunu al.
Ya keşke dönüştürmeseydim.
Abla ne varcık bu kadarcık şeyden? Bunu da al. Bunu da al. Yeter mi?
Hı? Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan
Baba o
Hayır baba o taraftan geliyor.
geliyor. Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
o taraftan geliyor. Ha baba, şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu griyle beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
Ha, Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca AVM'de nerede bulacağız? Aa, AVM mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi.
Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya yapacağız?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
Evet yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Şuradan mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Şuradan mı? Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz? Dur şuradan bakalım.
Baba çok yüksek.
Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa, baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok.
Baba dur.
Bu tarafta yok. Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum, gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
Ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinde mi girdi?
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak Nisan sandım.
Melisa.
Baba şuna.
Yok ya, Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
Bu ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yerde buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor çabuk. Asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
22, 23 bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak 25 D var.
Geldim geldim. 25.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum demesem.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya, aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır, buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne?
Buraya koyduk.
Baba yok ya oradaydı.
Hayır, buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Araba nerede oğlum?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba bak.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak, şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Şey bak
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Öf.
Yürü, boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba C16 idi. Burası kaç?
Baba C25.
C25. O yaklaşmışız. C25 yaklaşmışız.
Baba 30'lara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok, araba yok, hiçbiri yok, kayıp.
Baba C16 değildi.
Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa. Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir...
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet, nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba!
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum. Ya sen
Baba bir yere gitmiştim ben.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlaktı. Sonra her yerde böyle simsiyahtı, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri. Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet, alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim. Gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz. Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim.
Ya Allah.
Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Ya Allah.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk.
Çocuklar bakın size ne aldım. Aa, bu lambalar niye yanmıyor? Aa. Melisa, Nisa neredesiniz? Bakın size ne aldım.
Anne ya. Anne Nisa benim harçlığımın yarısını aldı.
Hayır benim de o.
Ya bırakın onu şimdi tartışmayı. Bakın size ne aldım.
Aa bu ne?
Aa, bakın. Bakın burada neler var.
Bu çikolata mı?
Tek onunla bitmedi.
Anne.
Çok güzel şeyler var. Bakın burada. Konfeti. Parti yaparız bununla.
Konfeti var.
Anne burada bir kar spreyi var.
Evet, o ne? O ne? Gördün mü? Kar spreyi, dev kar spreyi.
Ne oluyor?
Baksana anne.
Aa, bu sesler de ne?
Ses geliyor.
Ne oluyor? Çocuklar, lambalar kapanıyor.
Bak.
Hemen saklanın.
Anne çabuk.
Hemen saklanın. Bunları yanımıza alalım. Çabuk.
Anne dur. Bunu bariyer yapalım.
Doldur doldur doldur. Hayır dur. Bırak onu, bırak şimdi. Onları koy bunun içine. Koy.
Tamam.
Çabuk, sesler yakınlaşıyor Nisa. Melisa çabuk. Hemen bunları bunun içine koy. Yanımıza.
Bunu da koyayım mı?
Aa, o dursun. O dursun anneciğim. Hemen buraya saklanalım. Aa, ne oluyor ya? Çok merak ettim gidip.
Işık kapat.
<gasps> İnanmıyorum. O da ne? Lambalar kapandı. Allah'tan niye Melisa? Akıllı ev sistemi var ama ben açmayı bilmiyorum.
Aa, ben biliyorum anne ver.
Sen biliyor musun?
Açacağım dur.
Hadi aç. Hadi of ya.
Açıyorum bir dakika.
Ne yapacağız şimdi? Melisa hızlı ol. Korkmaya başladı kardeşi, görüyor musun? Ay feneri açtım. Hadi hızlı olun, hızlı olun çocuklar. Ne yapacağız? Açılmıyor mu Melisa? Hadi acele et.
Bir dakika anne deniyorum.
Hadi acele et Melisa. Hadi hızlı ol.
Anne açıyorum bekle.
Ah, ay yaşasın.
Açtım.
Çok şükür akıllı sistemimiz var. Yaşasın. Lambaları açtık sonunda. Ben bir bakacağım şimdi.
Anne ne plan yapacağız?
Kim geldi acaba? Ay acemi hırsız mı? Palyaço mu? Hulk mu? Squid Game mi? Bilemedim. Ben şuradan gizlice bakacağım. Bakayım nerede? Ay o ne? Korkmaya başladım. O da ne öyle? Ah, bir şeyler atıyor Nisa. Aa, bir şeyler atıyor. Allah Allah, o da kim? Ah, Nisa şapkasını gördüm. Ah, o da ne? Nisa, demir adam. Demir adam hırsız. Hırsız demir adam gelmiş. Saklanalım, koş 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 Nisa koş.
Anne gelin.
Saklanalım yerimize. Geliyor geliyor geliyor.
Nisa gel.
Hemen saklanalım. Eyvah, ne yapacağız şimdi ya? Melisa, Nisa bir plan yapmamız lazım.
Anne plan kurmamız lazım.
Bakın, ah, nerede bizim bunlar? Ah, burada kar spreyimiz var. Bu ne?
Anne ama onun içi boş olabilir.
Hala ay boş olabilir kar spreyi.
Anne bizim buradakini almamız lazım.
Ah, orada mı kaldı? Ne yapalım?
Evet.
Hadi ben onu oyalamaya çalışacağım. Melisa sen emekleyerek git.
Tamam. Tamam.
Onu oradan al. Çabuk ol, tamam mı? Hadi gelmeden al. Yaklaşıyor Nisa bak. Melisa yaklaşıyor.
Ben gidiyorum.
Hadi git al çabuk koş. Yavaş yavaş hızlı ol. 3. Hadi biz seni koruyoruz. Gelmiyor şu an. Hadi bakıyorum.
Ya anne ya gelecek bir anda korkuyorum.
Gelmiyor gelmiyor hadi. Şuna bakın. Evin yarısını doldurmuş çantasına. Melisa ne yaptın, aldın mı?
Ha, anne.
Hadi. Hadi yaklaştı, çabuk ol. Al hadi.
Anne aldım.
Koşun koşun yere saklanalım. Hadi geldiği an ne yapacağız biliyor musunuz?
Aldım. Anne üstüme sıkayım mı?
Sessiz olacağız. Buraya saklanacağız. Bizi görmesin. Hadi eğilin eğilin eğilin. Hadi bizi görmesin.
Anne geliyor.
Bunun arkasına saklanacağız. Geliyor mu? Bakayım. Hii, Allah geldi geldi. Sessiz olun.
Anne.
Sessiz olun. Ay ne?
Çantasını doldurmuş baksana.
Çantası da dolu. Nisa senin en sevdiğin sulonu da almış.
Cüzdan aldı anne.
Gördünüz mü, cüzdan da alıyor. Of ya, eğil eğil eğil. Melisa seni görecek şimdi. Seni de kaçırırsa ne yapacağım ben?
Anne bir şey unuttuk.
Ay toplayı unuttuk.
Harçlığım yerde kaldı.
Hii, bakayım. Ay eyvah. Allah sesimizi mi duydu ne? O da ne? Tüm paraları aldı. Of ya, gördün mü?
Yemek yoksa bu kadar.
Aldı tüm paraları. Ne yapacağız biz şimdi?
Çok
Aldı tüm paraları, sessiz olmalıyız. Ay dur dur dur.
çikolata.
Dur Nisa.
Altın çikolatayı aldı.
Hii, altın kaplı çikolatayı mı aldı?
Ya anne ya.
Of ya, ne yapacağız şimdi? Ay şuna bakın, tipine bakın ya.
Ay, bu ne ya?
Ay nereden geldi bu evimize ya?
Hırsız.
Kapıyı kim açık bıraktı? Biz kapıyı örtmüştük sanki ya.
Ben açık bırakmadım.
Kapıyı da o açmış olmalı.
Anne kesin o şey açtı. Evet o açtı.
Demir adam var ya, tüm kapıları kırıyor.
Demirleriyle açıyordur.
Demirleriyle açıyordur değil mi? Ah çam ağacı.
Anne ağacı alıyor.
Ah o da ne? Ağacımızı da götürüyor. Bu da ne?
Ne yapıyor ya bu?
Kökünden sökmeye çalışıyor. Of ya. Aldı ağacımızı. Of ya.
Ay sökecek.
Yapamadı herhalde, bıraktı, beceremedi.
Ha, evet sinir oldu.
<laughs> Çünkü ben onu bağlamıştım iyice. İyi ki bağlamışım, baksana.
Ya anne ama çikolata para her şeye gitti ya.
Ay. Ay ya, içinde altın doluydu onun, biliyor musunuz?
Ne?
Tam altın, çeyrek altın falan olabilir içinde. Çünkü altın çikolata o.
Anne ne zaman sıkayım?
Bekle bekle Nisa, bir şeyler daha alacak gibi. Aa çıktı mı? Gidiyor gibi. Hadi koşu koşu peşinden gidelim. Yavaş yavaş. Ay bekleyin beni. Önden ben gideceğim.
Evet neyse gel.
Nisa önden ben gideceğim. Bekleyin. Yavaş yavaş bir bakayım bakalım ne yapıyor. Melisa önceden sen bak bakalım gözüküyor mu? Bir de ben bakayım. Görüyor musun bir şey?
Anne orada.
Ne yapıyor?
Dolabını karıştırıyor.
İnanmıyorum. Sizin sütünüzü içiyor.
Aa, demir eksikliği mi?
Aa acıkmış, karnı da açmış. Ya sen demirin eksik ya. Aa kola da içiyor.
Nisa gel, bizi görür oradan, gel gel.
Öf ya. Allah insana da hırsızın da akıllısını versin. Bu ne yapıyor ya? Yemek yemeye gelmiş kaçması gerekirken.
Aynen ya. Bizi gördü anne.
Bizi gördü. Saklanın. Eyvah. Saklanın saklanın saklanın. Ay saklan saklan saklan.
Anne saklan. Sen gel.
Şimdi hazır olun. Nisa sen de konfeti al eline.
Tamam neyse sıkacaksın.
Bak orada poşette.
Nerede?
Ah geliyor.
Dur daha değil.
Geliyor.
Anne yeşili aldı.
Hadi hazır mısınız? Aldın mı?
Evet.
Nisa buraya doğru gelirse sık, tamam mı?
Şunu buraya.
Önce sendeyiz Nisa. Yoksa bak hadi hadi biz de peşinden.
Arkasından da anne.
Arkasını döndü, hadi gidelim.
Hadi peşinden git.
Hadi hadi peşinden gidelim. Nisa sen de ablanı takip et anneciğim. Hadi onu yakalamamız lazım yoksa.
Anne patlatıyorum.
Hadi patlat. Patlat anneciğim.
3, 2, 1.
Ah yakalayın onu. Melisa bana ver anneciğim.
Anne olmuyor, çok sert.
Melisa bana ver. Sıkacağım Ya çalışmıyor. Bu da ne?
Nisa sık.
Nisa, Nisa kenara çekil. Nisa kenara çekil.
Nisa kenara çekil.
Nisa, Nisa kenara. Aa, yakaladık onu, gördünüz mü?
Baba Evet patladı.
Yaşasın. Hadi bayıltacağız onu, az kaldı.
Hadi Nisa bayılıyor.
Hadi Nisa, hadi aferin kızım, harikasın. Bırakıyor bırakıyor eşyaları.
Bırakıyor anne bırakıyor.
Kaçacak şimdi. Ay aferin, harikayız. Ne hale geldi, yürüyemiyor bile.
Her yer baksana anne ne oldu?
Şaşkına döndü. Ay neredeyse bayılacak. Şaşkın ya bunlar, şaşkın hırsız.
Ha, pardon.
Of be, gidiyor galiba. Hadi polisleri arayalım bence, haber verelim. <laughs> Ay Nisa, kurtulduk mu ne? Ben bir bakayım bakalım gitti mi? Siz hazırda bekleyin, tamam mı?
Tamam. Nisa sen onu hazırda tut.
Ona... Tamam, onu hazırda tut, ben bir bakayım. Of ya, evi de ne hale getirdi. Her tarafı dağıttı.
Evet ya.
İnanmıyorum, inşallah gitmiştir. Bakayım, yavaş yavaş açacağım. İnşallah gitmiştir. Ay yavaş yavaş gideyim, inşallah gitmiştir. Kaçırmışızdır onu. Ah, polis sireni çalıyor. Yaşasın, gitmiş.
Gitmiş anne.
Çocuklar, Melisa, Nisa yaşasın, kurtulduk.
Baksana anne Nisa ne yapıyor?
Ne yapıyor? Ay eğlencene mi bakıyorsun sen de? Ama şu hale bak. Ah Nisa yaşasın.
Baksana.
Paraları kurtardık. Nerede o altın çikolata? Çikolatamız nerede? Onu mu götürmüş?
Çikolata?
Ya nerede?
Hayır.
Ay inanmıyorum, onu mu götürdü acaba? Aa, inşallah içeridedir.
Aa anne.
Nerede?
Anne burada.
Ah orada mı?
Gerçekten buraya koymuş, unutmuş, evet.
Orada mı unutmuş? Yaşasın.
Açalım.
Hadi açalım.